İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı kademeli normalleşme dönemi on yedi Mayıs Pazartesi günü itibariyle resmen başladı. Tam kapanma sürecinde evlerinde sıkılan Manisalı vatandaşlar on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'na akın etti. Günler sonra sokağa çıkan Manisalılar yeme içme ve alışveriş mekanlarını doldurdu. Öte yandan ilk iş gününde bankaların ve postanelerin önünde uzun kuyruklar oluştu. Vatandaşlardan yoğunluğun yaşandığı yerlerde maske ve mesafe kurallarına daha çok dikkat edilmesi bekleniyor. Manisalılar da normalleşme adımları sonrası rehavete kapılınmaması gerektiğini düşünüyor.
Evdeydik, ne yaptık? Kapanmada evdeydik. Ne bulduk onu yedik. İşte esnaf için iyi bir şey ama biraz da halkımız biraz böyle dikkat etse, yolda gelirken en az beş kişi karşımdan gelen maskesizdi.
Birazcık da gıda sektörü olduğumuz için belli kısıtlama saatlerinin haricinde gene buralardaydık. İnşallah bundan sonra bu süreci hızlı bir şekilde hep beraber kontrollü bir şekilde atlatırız da yani herkes dükkanını açabilir. Herkes tekrar ekmeğinin peşine koşabilir. Kurallara riayet ederek bu süreci hızlı bir şekilde atlatıp herkes normal hayatına dönsün istiyoruz.
Vallahi evde geçti işte. Küçük bir bahçem var. Orada biraz şey yaptık. Balkonda o şekilde geçti. Bayramda çocuklardan uzak. Vallahi ben yarın ikinci aşımı olacağım halde yani yine de dikkat ediyorum. Yani dikkat et- edilmesi gerekiyor. Çünkü e, bizim için ben emekliyim. Maaşımı alıyorum Allah'a çok şükür. Ama şu kahvehaneler, ne bileyim kuaförler, küçük esnaf onlar çok mağdur durumda. Onlar için dikkat etmemiz gerekiyor.